Yani içeriye gitmesine gerek kalmadan buradan bastığı zaman indiriyor, bastığı zaman kaldırıyor. Yani bu çok büyük bir kolaylık sağlamış oldu.
Yani çok büyük bir kolaylık. Yerli, yani yeni nesil yerli dev.
Nesil yerli dev.
Bu şimdi yeni nesil yerli devin fiyatı nedir abi ya?
Abi bu e, fuarımıza özel şu anda baş...
Başka özelliğimiz var mı abi söyleyelim, yoksa içerideki görüntümüzü alalım.
Siz bir çekiminize devam edin o zaman içeriden.
İçeri görüntümüzü alalım o zaman. Merhaba Besi ve Hayvancılık izleyenleri. Bugün Ankara Gölbaşı Tarım ve Hayvancılık Fuarı'ndayız. Şimdi yanımızda V S B Başer Otomotiv Satış Müdürü Gökhan abimiz var yanımızda. Detaylı bilgileri ondan alacağız. Gökhan abi merhaba.
Merhaba.
Hayırlı satışlar olsun, kolay gelsin.
Alayım mı mikrofonu?
Ben tutayım abi.
Teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz.
Eyvallah abi, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Nereden geldiniz?
Hoş bulduk. Bizim e, merkezi yerimiz Sincan'da. V S B Başer Otomotiv New Holland bayisiyiz.
Evet.
Ankara, Sincan, Beypazarı, Kazan, Ayaş, e, Pursaklar, Mama, Keçiören'de her yerde şubemiz var.
Şubelerimiz var.
Bu bölgelerden biz yetkiliyiz.
Evet.
Aynı zamanda yetkili servis, yedek parça olarak da hizmet vermekteyiz.
Yemeklerimiz. Abi bu şimdi son seri değil mi?
Şimdi şöyle, evet bu yerli dev diye geçen T R altı modelinin yeni nesili.
Son model yani. T R altının yeni nesili.
Tabii yeni nesilin iki bin yirmi bir yeni nesil diye geçiyor. Yani yeni nesil yerli dev diye geçiyor.
Yeni nesil yerli dev.
T R altı model.
Evet.
Te, bu modelimizde T R, orayı da çekin istiyorsanız.
Detaylı bir şekilde görüntümüzü zaten alırız abi. Sen anlatmaya devam et abi. Yani tercih edilmesinin sebebi nedir abi?
Bu traktörümüz yerli üretim. Türk Traktör'ün Ankara'daki fabrikasında üretiliyor. Ee, yerli dev diye geçiyor. Yani yerli modellerin içerisindeki en büyük ve en güçlü model.
En güçlü model. Yani motor gücü olarak motor gücü olarak
Motor gücü olarak bu yüz kırk beş beygirlik model. Şuradan anlatayım size. Örneğin en son nesil Stage beş motor teknolojisi olarak geçiyor. yüz on altı beygir ve yüz kırk beş beygir arası değişiyor.
evet.
Yani T R altının bu en güçlü.
En güçlüsü son seride
Evet, en güçlüsü. yirmi bir model bunlar. iki yüz on sekiz litre yakıt tankı, otuz dokuz litre de AdBlue tankımız var. AdBlue da çevreye zararlı egzoz gazlarını e, zararsız hale getiren bir çözelti.
sistemi var yani.
Tabii çevreye zararlı bir gaz üretmiyor.
Şimdi arka tarafında ek girişleri de var herhalde bunun.
Evet.
Onları da bir görelim abi. Nasıl şöyle geçelim.
Şimdi şöyle anlatayım.
Şimdi normalde nasıl olması gerekiyor veya bunun son özelliklerinden bahsedelim yani.
Şöyle söyleyeyim.
Normal traktörde olup da bunda yani olmayıp da bunda olanlar neler abi?
Tamam. Yani şöyle söyleyeyim. Standart bizim küçük modellerimizde diyelim iki tane hidrolik çıkışımız oluyor.
İki tane hidrolik çıkış oluyor.
Yani arkaya bağladığımız ekipmanları buraya bağladığınız zaman buradan çalıştırıyorsunuz.
Evet.
İçeriden kontrol ediliyor. Bunda sekiz tane hidrolik çıkışı var. Yani büyük ekipmanları bağlayabiliyorsunuz.
Evet.
Buranın da Kaldırma gücünü söyleyeyim. altı bin iki yüz on sekiz kilo ağırlığı kaldırıyor.
altı bin iki yüz on sekiz.
on sekiz kilogram.
Yani altı ton iki yüz kiloya kadar kaldırıyor.
Tabi, tabi, tabi. Yani çok büyük ekipmanları da bunda kullanabilirsiniz.
Yani bazı videolarda görüyoruz. üç dört tane traktör bağlıyorlar arkaya. Hiçbir şekilde sıkıntı olmadan çeker mi diyorsun?
Tabi tabi çeker. Buna on tane römork bağla, onu da çeker.
Onu da çeker diyorsun yani.
Çeker.
Başka detaylı hani şu özelliği de var diyeceğin ne var abi?
Başka mesela viteslerinden bahsedeyim.
Viteslerinden.
Tabi. Şuradan gelelim. Buraya mı bakıyordu müşterimiz? Buraya mı bakıyor müşteri? Ha.
Viteslerinden bahsedelim demiştin abi.
Şimdi e, bilirsiniz eski model traktörlerde vites olur ortada. Eski model traktörlerimizde vites olurdu ortada.
Evet.
Bunlarda power shuttle dediğimiz şu turuncu kol var.
Turuncu kol var. Şimdi detaylı bir şekilde onun görüntüsünü alırız abi.
İleri itiyoruz.
Evet.
İleri gidiyor. Geri çekiyoruz. Geri gidiyor. Yani geri dönüşlerde ya da tarlada sıra sonunda yani vitesle uğraşmak yerine hemen oradan ileri geri joystick şeklinde yani.
İleri geri yaptığımız zaman evet. Normal kaç vites oluyor abi?
Bu on altı ileri on altı geri vites.
on altı ileri on altı geri.
Evet, on altı geri.
Evet. Başka özelliğimiz var mı abi? Söyleyelim. Yoksa içerideki görüntümüzü alalım.
Baş, siz bir çekiminize devam edin o zaman içeriden.
İçeri görüntümüzü alalım o zaman.
Gökhan abi görüntümüzü detaylı bir şekilde aldık.
Evet.
Şimdi atladığımız bir detay varmış. Çok güzel bir de detay.
Evet. Yeni eklenen bir özellik.
Yani yeni eklenen bir özellik. En çok tercih edilmesinin sebebiymiş herhalde.
Şimdi şöyle anlatayım. Ee, bu kollarımızı kaldırıp indirmek için, yani arkaya ekipman taktığımız zaman bunu kullanırken kaldırıp indirmek için içeride düğmelerimiz var.
Evet.
Yani ne yapıyordu bunu kullanan operatör? İçeri giriyor, düğmeye basıyor, kaldırıyor, indiriyor, ayarlıyor. Sonra dışarı çıkıyor, bakıyor.
Tekrar oturdu mu diye.
Oldu mu diye. Sonra bakıyor, diyor ki biraz olmamış, indirmem, kaldırayım, indireyim. Tekrar içeriye gidiyor.
Evet.
İşte o gidip gelmeler yerine ne, ne yaptık? Buraya kaporta üzerine düğmeler eklendi. Hem sağ tarafta hem sol tarafta.
Düğmeler ekledi.
Yani içeriye gitmesine gerek kalmadan buradan bastığı zaman indiriyor, bastığı zaman kaldırıyor. Yani bu çok büyük bir kolaylık sağlamış oldu.
Yani çok büyük bir kolaylık. Yani tekrar bineyim, tekrar ineyim uğraşma derdi yok.
Tabii uğraşmıyor. Hayır.
Kendi burada istediği gibi ayarlayabiliyor.
Tabii ayarlayabiliyor. Ayrıca içerideki düğmeler de yine duruyor.
Evet.
Hani tabii ekstra.
Ekstra yani buradakiler.
Yani içeride kendisi varken dışarıda birisi vardır. Ona da sorabilir. Yani ne yaptık? Düğmeyi çoğaltmış olduk yani.
İnsan gücünü biraz daha düşürmüş oldunuz yani.
Tabii yani kolaylaştırmış olduk.
Evet. Kolaylaştırmış oldunuz.
Rahatlatmış olduk.
Abi şimdi bu da Türk dev mi demiştik? Ne demiştik buna?
Hayır, bu Türk. Bakın.
Dev yok. Dev.
Yerli dev. Yeni nesil yerli dev.
Ha, yerli dev. Yeni nesil yerli dev. Bu şimdi yeni nesil yerli devin fiyatı nedir abi ya?
Abi bu e, fuarımıza özel şu anda liste fiyatımız sekiz yüz seksen bin lira.
sekiz yüz seksen bin lira. Yani fuara özel.
Evet, liste fiyatımız. Ama bu yüz kırk beş beygir olanı. Yani en güçlü ve fiyatı en e, üst olan model diyelim.
yüz kırk beş.
Hani tabii ki diğerleri daha azalarak gidiyor.
Anladım. Kademe kademe. Şimdi yani görüntümüzü de alırız bir detaylı bir şekilde.
Hı hı.
Kademe kademe her şey var yani.
Tabii her özellik var.
Daha gücü düşük olanlar var.
Tabii.
Daha fiyatı düşük olanlar var.
Ya kimi çiftçimiz diyor ki örneğin benim arazim küçük, tarlam küçük, bu bana büyük diyor. Mesela onlar için küçük modellerimiz var. Ya da kullanacağı ekipman ufaksa yüz kırk beş beygire ihtiyacı yoksa işte yetmiş beş beygirlik traktörümüz de var. Ya da meyve bahçesidir. E şimdi ağaçların arasında bununla giremez.
Doğru.
Onun için mesela kısa olan bahçe tipi olanlar var. Onların boyu daha kısa, yere yakın.
Mini, minyatür diyelim.
Heh, o aralara giriyor mesela.
Evet.
Onun gibi her ihtiyaca, her tarla tipine yönelik modeller var.
Modeller var. Abi şimdi bunu işte şimdi fuara özel dedik ama şimdi videomuzu belki bir hafta sonra izleyecekler, belki bir ay sonra izleyecekler, belki iki ay sonra izleyecekler.
Evet. Tabii. Ya fiyat
Kampanyamız devam edecek mi? Veya izleyenlerimize güzel bir
kampanyamızdaki bu fiyat için bugün son gün.
ama
Öyle söyleyeyim. Tabii ki yine bu kampanya bitecek, başka bir kampanya olur.
evet, o zaman şöyle diyelim.
Yani mesela geçen ay ne yapmıştık ondan bahsedeyim. Ağustos ayında bu traktörü alana mibzer hediye ediyorduk. Yani ekim makinası yanında hediye ediyorduk.
Evet.
Ya da işte başka bir modelimizi alana Opet'ten yedi yüz elli lira yakıt hediye ediyorduk. Yani sürekli kampanyalar oluyor. Bu biter, o başlar.
Kampanyanın ön arkası yok diyorsun yani.
Yok, sürekli devam ediyor.
Eyvallah, eyvallah abi.
Ee, bizim plazamız Sincan'da. Oraya bütün dostlarımızı bekleriz. Hani daha detaylı bilgi almak için, güncel kampanyalar öğrenmek için.
Evet. Şunu da diyecektim bak Gökhan abi. Şimdi o zaman izleyenlerimizden, videoyu izleyip gelenlerden bir selamımızı söyleyenlerden bir güzelliğini yaparsın inşallah sen.
Tabii, tabii. Bu videoyu izleyip gelenlere size özel ee, ek hediyelerimiz olacak, öyle söyleyeyim.
Eyvallah, eyvallah abi. O zaman sürprizlerimizi bekliyoruz o zaman.
Tamam, teşekkür ediyorum. Evet, tamam.
Eyvallah. Var mı abi şunu söylemek istediğim şey?
Yok, teşekkür ediyorum. Sizlere de kolay gelsin. İyi çalışmalar dilerim.
Eyvallah. Size de iyi çalışmalar olsun abi. Kolay gelsin. Eyvallah. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
<laughs>